Benim buradaki net gelirim altı bin lira olması lazım. altı bin lirayı net aylık alırsam, bak abim diyor ki emekli olmayınca ben bu işi yapamazdım. Köylü bilecek ayın on beşinde, ayın yirmisinde, kırkında, ellisinde neyse. Bir maaşının, gelirinin olacağını bilmesi lazım. Ondan sonra tavukçuluk yapar, ondan sonra koyunculuk yapar, ondan sonra domates yetiştirir, biber yetiştirir. Bugün yüz yetmiş bin lira diyoruz, yetmiş, yüz yetmiş lira olmuş yemin torbası, tavuk yemi. Büyükbaş hayvan yemi yüz yirmi lira. Öncelikle bunu çözeceğiz.
Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün e, Yozgat'ta, Yozgat'ın bir köyündeyiz. Mehmet amcamın yanına geldik. Daha önce tavuk yetiştiriciliği yapıyordu. Bu salma tavuk yetiştiriciliği. Ben de onun iyi bir müşterisiydim. Tavuk yumurtaları da güzeldi. E, şu anda da en çok araştırılan, yani insanların ek gelir olarak gördüğü bu salma tavuk yetiştiriciliği ile ilgili bilgi almak için aradım. O da tavukları bırakmış. E şimdi bıraktığı da bıraktığından dolayı biz de şöyle bir şey yapalım dedik. Her işin olumlusu olduğu için olduğu gibi olumsuzu da var. Yani bu işi neden bıraktı? E, kazanamadı mı? Ya da olumsuz şeyleri neydi? Hep olumluları duymak bizi bazen yanıltabiliyor. Yanlışları veya eksikleri de duymamız bize fayda sağlayacaktır diye düşünüyorum. Mehmet amca, şimdi sen bu e, tavuklar herhalde ataks.
Ben Ataks.
Bunlara ne zaman başladın?
Bunlara iki sene önce başladım ben. yüz elli tavukla başladım. Sonra beş yüz ettim. Yalnız kışın soba yakmak gerektiği için bunlar on sekiz on dokuz derecenin altında yumurtlamıyorlar.
Evet.
Soba yakma gerektiği için ben kışın sattım, azalttım. Bir otuz tavuk kaldı. Yani kışın uğraşmayayım diye sattım.
Yani kışın buraya
on sekiz derecenin altında yumurta alınmıyor bunlardan.
on sekiz. Peki bunları sen bir ara beş yüze çıkardıydın.
beş yüze çıkarttım.
Bu beş yüze çıkarttığında e, yazın, yaz zamanı günlük ortalama kaç yumurta alıyordun?
üç yüz yumurta, üç yüz elli yumurta alıyordum.
üç yüz elli yumurta. üç yüz elli yumurtada maliyeti neydi ya da yani kar zarar olarak sizi tatmin edebiliyor muydu?
Şimdi yumurtayı bakkala verirsen kârı olmuyor fazla. Kendin satarsan otuz liradan o zaman kâr ediyordun. Şimdi yemin torbası yüz yirmi beş liraydı o zaman. Şimdi yüz yetmiş lira olmuş.
Evet.
Yani bunun fenli yem yemesi lazım. Gezme tavuk olsa da. Gezen tavuk olsa da yumurta yemi yemesi lazım.
Yumurta yemini. E, bu beş yüz tavuk bir sene durdu mu sende amca?
Bir yaz durdu.
Bir yazda ortalama sen e, yani şöyle beş yüz tavuktan aylık gelir ortalama ne oluyordu?
Aylık gelir İki buçuk üç lira oluyordu.
iki bin beş yüz üç bin lira aylık gelir oluyordu. Bu daha çok artabilir miydi?
Artabilir. Bu işi yapıyorsan tam teşkilatta yapacaksın. Tavuğu alırım bırakırım gezer yumurtlar dersen olmuyor bu iş.
Evet.
Tam teşkilatı sıcağı tam olacak. Yazın yirmi beş derecenin üstünde sıcak olmayacak. Yemi suyu tam olacak. İlaçları tam olacak. Yani görüktüğü gibi ben bu tavuğu bırakırım gezer yumurtayı alırım değil.
Evet.
Yapacak arkadaşlara duyurulur.
Yani şimdi biz beş yüz tavukla net üç bin lira kar. Karımız vardı.
Yani oluyordu.
Bizi bin, bin tavuğumuz olsa iyi kötü yani bir güzel gelir elde ediyordu.
Yalnız şu da vardı. Bak ben yazın bir bıraktım bunları üç gün boyraz esti. Soğuk bir rüzgar. Hepsi hasta oldu, yumurtayı kestiler.
Hmm.
Yazın iki ay yumurtalamadım ben.
İki ay bu da senin.
İki ay gözleri kör oldu, nezle oldular bunlar. Birden soğuk, birden sıcak olursa bunlar nezle oluyor hemen. Nezle oldular, iki ayda düzelttim yani.
Bir de be...
sekiz on tane, belki elli tane de öldürdüm.
Hmm. Yani ölme.
Yani göründüğü gibi kolay değil bu tavukçuluk.
Evet.
İnnesi, ilacı yani büyük yapan bir veterinerle anlaşıp da yapacak bu işi.
Şimdi e, bunları sen aldığında kaç haftalık aldın? Buraya gelir gelmez yumurtladı mı?
Ben yok on sekiz haftalık alıyorum. iki buçuk aydanca yumurtluyor. iki aydanca yumurtluyor bunlar.
Yerine alışıyor vesaire.
Yani biliç geliyor. on sekiz haftalık diyorlar. yirmi bir haftada yumurtlar diyorlar ama yumurtlamıyor.
Yumurtlamıyor.
Yok. Toptancının sözü öyle.
O arada da sen zaten işte yem masrafı falan.
Zaten iki ay yem yediriyorsun evet bir.
Kışın da hiç kışın denemedin. İçeriği ısıtsan.
Kışın geçen sene yaptım, soba yaktım ama geceleyin soğuyor yine olmuyor.
He, kışın nasıl oldu? Yani yumurtlamıyor. Karı görünce burada bir tabir var.
Yumurtlamıyor. Ha, yüzde yirmi beş yumurta anca alıyorsun.
yüzde yirmi beş. Yani yaza göre.
Yaza göre.
O da işte masrafları karşılam.
O tüm zarar.
Tüm zarar oluyor.
Yani bu işi yapıyor mu yirmi dört saat o da on sekiz on dokuz derece olacak yani kaldıkları yer.
Peki amca şimdi e, insanlar bu tavukçuluğu araştırıyor. Yani bunun yaz olduğu gibi kışı da var.
Tabii.
Şimdi sen beş yüz tavuğa kadar çıkarttın, iyice hevesli bir şekilde bunu yapıyorduk.
Çıkarttım evet.
Bunun tüm olumsuzlukları, ya mesela şunu yapmazsanız bu işi hiç yapmayın dediği şeyler nelerdir?
Isıtamazsanız yapmayın kaldıkları yeri.
En önemli şey ısı.
En önemli şey. Havalandırma takmazsanız yapmayın yazın.
Evet.
Yani yazın otuz derecede bu hayvanlar perişan oluyor. Yazın soğutman, kışın sıcak ısıtman.
Yazında şey soğutmak gerekiyor.
E, sıcak yerler öyle, bizim burası istemez de.
Yozgat'ta bu istemez.
Yozgat'ta istemez evet. Yani bir de bizim bura çok esiyor. Tavuğa uygun değil, boyraz esiyor burada devamlı. İşte bir sıcak bir soğuk oldu mu bunlar hemen nezle oluyor.
Evet. Bu mesela şimdi tavukların içinde gezmek mi lazım? Bir, bu ağrı giriyor diye bir mevzu var ya.
Ataksa gelmiyor o ağrı.
Yani bulaşıcı değil mi orada?
Bu bulaşıcı da bunlar ilaçlı oluyor ya. Geldiği yerden ilaçlı. Sen de innesinin ilacını, aşılarını verirsen ağrı olmuyor ama nezle oluyor.
Ha, aşılar yapılıyor.
İşte hıkırtıyor, üşüdüyor, hıkırtıyor. Hıkır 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 yaptıktan sonra gözleri hastalanıyor. Bunların gözleri kör oluyor.
Onun da antibiyotiğiyle, göz damlasıyla çözüyor hastalığını.
Evet.
O basit de. Yani yumurtayı kesiyor.
Pazarlamasında pazarlamasında mı sıkıntı çektin abi sen?
Pazarlama ilk başlarda çektik. Sonradan çekmedik ama ilk başlarda bayağı sıkıntı.
Mehmet amcam tüketiciye verdiği zaman bu işte kazanabiliyordu.
Yani bu işi kendin yumurtayı satarsan para kazanın. Tavuğa da dört dörtlük bakarsan.
O zaman mesela şimdi Yozgat şartlarında diyeyim, senin burada bin tane tavuk olsa çıkan o yumurtayı direkt üreticiye verebilme imkanımız nasıl? O yorar mı bizi yani? Ya da araya aracı koymazsak
Evet. Bir yumurtayı veremem.
İlla ki aracı girecek.
Bir insanın satacağı üç yüz dört yüz tavuğun yumurtası anca. Ha, çok büyük çevren olur da tutulursa belki olabilir, bilmiyorum.
Peki amca ben sana şöyle bir şey sorayım. Şu anda da iyi kötü yumurta var. Yani kabaca bir koli yumurtanın sana maliyeti, net arabanın gazı dahil net maliyeti ne?
Bak şimdi ben sana bir tavuğun günlük yediği yemi söyleyeyim. yüz on gram yem yiyor günlük bir tavuk.
Evet.
İşte kaç tavuğun varsa ona göre hesapla. yüz tavuğun varsa, beş yüz tavuğun varsa günlük bir torba yer. O da yüz, yani yüz yetmiş bin lira.
yüz yetmiş lira. yüz yetmiş lira maliyet.
Gelip gelip gitmen yüz elli bin lirayı bulur. Şey, iki yüz lirayı bulur yani ilacıyla falan.
Evet.
Yani üç yüz tavuk, beş yüz tavuktan üç yüz yumurta alın.
otuz koli, şey on koli
üç yüz yumurta alın, bir liraya satsan üç yüz bin lira. iki yüz lira karın alır.
günlük yüz lira, beş yüz tavukta kârı olur.
Evet.
Ama bu yazın.
Yazın, yazın.
Güzel yumurta.
Soba yakarsan tabii kömür masrafın var, odun masrafın var.
Yani bu, bu iş kışın kazandırmaz mı?
Bizim İç Anadolu'da zor.
Peki biz bunu iki bin üç bin yapsak kazandırmaz mı? Kışın.
Yumurtayı satabilirsen kazandırır.
Yer, tavuk ırkı değilse yerli ırklar mesela.
En güzeli bu, ataks. En dayanıklısı, en güzeli bu.
Ligorin çok yumurtluyor diyorlar.
Ligorin dayanmaz, gezmeye dayanmaz ya. Ligorin o sarı tavuklar. En güzeli bu.
Şimdi Mehmet amca e, son olarak e, yani burada bu işi yapmayı düşünen insanlar illaki izleyecek. Onlara yani olmazsa olmaz tavsiyelerin, yani tavuktan uzak mı dursunlar, yapacaklarsa şunu yapsınlar ya da işte çok uçmasınlar, işte uçuk kaçık fiyatlar yok vesaire gibi ne gibi bir tavsiyen olur?
Vallahi ben önce görüktüğü gibi değil bu iş. <coughs> beş yüz tavuktan beş yüz yumurta alırım diye beklemesinler. O işi tam öğrenene kadar ancak iki yüz elli yumurta alırlar. Yani ona göre başlasınlar. Bence uzak dursunlar <laughs> tavuktan.
Tavuktan uzak. Bu işi öğrenmesi bir insan ne kadar zaman alır? Şimdi teorikteki gibi olmuyor. Bu işin başına geçmesi lazım.
Vallahi, vallahi öğrenmenin sonu yok.
Evet.
Her zaman değişik bir hastalık çıkıyor. Öğrenemiyorsun ki.
Yani yaz günü tavuk hasta olur. Üç gün bir boyraz tavuklar hasta oldu.
Peki bir de ben sana şunu sorayım amca. Şimdi bulunduğumuz e, lokasyonda veterinerin hani bu, bu konuyla ilgili spesifik çalışan yok.
Yozgat'ta kanattan anlayan veteriner yok.
Ha şimdi bu yapacağımız yerde de e, bu tıbbi olarak tavukların hastalıklarıyla ilgili uzman birilerinin de olması lazım değil mi? Danışabilir.
Uzman birinin olması lazım. İlacı ben alıyorum yani veteriner bilmiyor. Ben söylüyorum şu ilacı ver diye.
Ya o da deneme yanılma mı oluyor?
Ne de, ne de kullandığımda da bilmiyor veteriner.
Yani.
Yani ben tutuyorum şey şurubu alıyorum, insan şurubu alıyorum bak tavuğa kuşa.
Evet.
Veteriner bilmez onu.
Yani tavuk hastalıklarında veya hayvan hastalıklarında güzel özel çalışma yok gibi.
Yozgat'ta yok, var.
Yozgat'ta yok.
Türkiye'de var canım. Çok güzel şeyler var.
Yani şu an benim anladığım arkadaşlar, bu tavuk işini yapacaksanız bulunduğunuz bölgede, yörede ya bu işten iyi anlayan biri, birilerinin olması gerekiyor ya da uzman veterineri olması lazım ki bu işe girerken olası bir aksaklıkta size yardımcı olabilsin. Bu çok önemli. Bir ağrı, bir kram bir şey girdiği zaman, bir hastalık girdiği zaman sizin işte bir tavuk ölürse kaç lira maliyetimiz, zararımız olur amca?
Tavuk kırk lira.
Bir tavuktan kırk lira zararımız olur. Günde bir tane ölse sallıyorum.
Kesin ölür. Çok tavuk yaparsanız.
Günde bir tane ölse kırk lira zararın olur. Ayda bin iki yüz lira buradan bir zararın olur. Yani bizim bu videoyu yapmamızın amacı şu: zararları söyleyebilmek. Yani şimdi bu işte Mehmet amcam bıraktı. Daha şeyi e, sertçe şeyi battı diyelim yani. Bunu batarken sen de batabilirsin. Her insan her işe girdiği zaman bu işten kazanmıyor. Olumsuz yönleri bu.
Ha, şu, şu şeyi var. Yani tavuk adamı öyle çok büyük batırmıyor yani.
Yani.
Zararın az oluyor, o da dokunmuyor.
E peki mesela amca şöyle bir şey söyleyeyim. Sen emeklisin.
Evet.
Emekli olduğun için biraz hobi, biraz uğraş, meşgale için yaptın sen.
Evet, evet. Biz, bizimki hobi. Boş zamanları değerlendirme.
yirmi beş yaşında bir insan bu işe mi girmeli? Yani yapsın mı sence? Bir evini geçindirebilir mi?
Şimdi bu işe girecekse bu insan Çiftçi T V'de bu işi yapanlara sponsorluk yapanlar var.
Evet.
Bu işi tam gerçek bilen veterinerler, mühendisler var. Ha, onlarla danış, konuşarak, onları tutarak yapabilir.
Uzman desteği şart.
Uzman desteği şart.
Evet.
Yani tavuk deyip geçmek çok zor bu işte.
Sonuçta buna bel bağlıyor adam, evini geçindirecek.
Ha, büyük on bin yirmi bin yaparsan doğru batırır adam.
on bin yirmi bin batırır.
Tabii canım, bizimki üç yüz beş yüz önemli değil. Bir de benim tarladan çıkan buğdayım da var, onu da yiyor. Ben iyi kötü idare ediyorum da.
Senin şu anda emekli maaşın olmasaydı bu tavuk senin ne durumda olurdu? Yani mutsuz olur muydun çok?
Ben yapamazdım emekli <laughs> olmasaydım.
Yapamazdın çünkü zaman yok.
Yani zaman yok değil. Çoğu zaman yemi ben emekli maaşımdan karşıladım.
He.
Bunların yumurtlamadı, iki ay yumurtlamadı. Hasta oldu yine böyle bir iki ay yumurtlamadılar.
Ben bir de şey duydum senden. Şu ileride bir kümes vardı senin. Kümesi değiştirdim dedin, tavuklar yumurtlamadı dedin.
Evet, yer değiştirsen bir on beş gün yumurtlamıyor, evet.
Bir de öyle bir stresi var.
Öyle var tabii.
Yani şimdi yerde değiştirecekseniz arkadaşlar baştan kurduğunuz kümeste de durması lazım.
Bir de bu tavuğun içine başka tavuk katarsan yine aynı şey oluyor.
Mehmet amcam dedi.
Farz edelim senin iki yüz tavuğun var. iki yüz daha getirdin ya. Bunun içine kattın düzen bozuluyor.
Al.
Yumurta kesiliyor. Dövüş başlıyor.
Allah Allah.
Tamam mı? Bunu yapacak adam kaç tane yapacak? iki yüz. iki yüz alacak. Çoğaltacak mı? O iki yüzü elinden çıkarıp kaç tane getirecek? bin tane. bin taneye getirecek. Hiç dışarıdan hayvan katmayacak bunların içine.
Peki mesela iki yüze bir kümes, yeni bir iki yüz yapacak, ona ayrı bir kümes yapsan.
E, o zaman dışarı bıraktın karışır. Bir daha seçemem ki.
Dışarıya bıraktığın zaman da da mı strese giriyor bunlar?
Yok canım, dışarıda strese girmez bunlar.
Yani mesela o iki yüz iki yüz karışınca yine mi yumurtlamıyor?
O, o zaman ayırt edip geri yerlerine tıkaman ki hepsi karışır gider.
Yo yo şey demek istiyorum. Hepsi karıştı, akşam da oldu, birileri bir şekilde girdi.
Karıştı. Ha, içeride dövüşürler onlar.
O zaman yine yumurta.
O, yok yine olmaz.
Ha birbirini tanıyor, ah, <laughs> kavga ediyorlar.
Yabancı tavuğu horozu koymuyorlar işlerine.
Ha.
Dövüyorlar.
Peki.
Yani bunlar böyle olacak.
Arkadaşlar e, tavukla ilgili de söyleyeceklerimiz e, bu kadar. Bir de Kemal abimden bir şey dinleyelim. O dinleyici olarak eklemek istediği bir şey var mı? Tavuk da yatıyor burada. Şöyle yumurtaları toplayalım arkadaşlar, bakalım. Karanlık biraz ama burası çok sıcak maşallah. Kalk kızım bir. Bu iki günlük. Bu, bugünü yumurtlamadılar. Dünkünün yumurtası. Maşallah. Yumurtalar büyük. dört, sekiz, on bir, on üç, on beş yumurta var. Bir tane de kırılmış. on altı yumurtamız var şu anda arkadaşlar. Yani tam da Mehmet amcanın dediği gibi otuz tavuktan on altı yumurta. İçeri sıcak olması lazım. Sıcaklığı da iyi. Şimdi arkadaşlar Mehmet amcamla röportajımız bitti. Kemal abimin e, ekleyecekleri var. Dinleyelim.
Ya şimdi işin özetinin özeti şu abi yani. Bir atasözü vardır bizde. Ekmeği ekmekçiye ver, üstüne beş fazla ver. Tamam, ben de hayvancılık yaptım, abim de tavukçuluk yapıyor. Fakat mesele şu. Mesele işi aslına vereceksin. Bu işin aslı kim?
Bu işi yapan kırsalda vatandaş, yani köylülerimiz. Biz köylüye vermemiz lazım. Benim buradaki net gelirim altı bin lira olması lazım. altı bin lirayı net aylık alırsam bak abim diyor ki emekli olmayınca ben bu işi yapamazdım. Köylü bilecek ayın on beşinde, ayın yirmisinde, kırkında, ellisinde neyse. Bir maaşının, gelirinin olacağını bilmesi lazım. Ondan sonra tavukçuluk yapar, ondan sonra koyunculuk yapar, ondan sonra domates yetiştirir, biber yetiştirir. Bizim köylüye, kırsalı acilen ivedilikle canlandırmamız lazım. Bunu devlet desteğiyle canlandırmamız lazım. Bugün yüz yetmiş bin lira diyoruz, yetmiş, yüz yetmiş lira olmuş yemin torbası, tavuk yemi. Büyükbaş hayvan yemi yüz yirmi lira. Öncelikle bunu çözeceğiz.